İyi akşamlar e, Hazar takipçileri. E, bir Genç e, Hazar Sözlük yayınında daha birlikteyiz. E, bu programı e, Zeynep Şevval Büyükizgi ile birlikte yapıyoruz. E, biliyorsunuz artık. Bu akşamki konuğumuz da Ra, e, Ravza Altuntaş, e, Altuntaş Çakır. E, şimdi e, Genç Hazar Sözlük yayınlarına başladığımızda e, doğrusu bu kadar önemli bir iş yaptığımızı bilmiyorduk. Ama gün geçtikçe e, gelen tebriklerden, övgülerden ne kadar anlamlı bir iş yaptığımızı anlıyoruz. Bunun için ben e, Şevval'e öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, Genç Hazar hesabında, Instagram hesabında e, bütün ka- e, terimleri bulan, kavramsal ka- e, karşılığını paylaşan, görsellerini yap- yapan e, Zeynep Şevval Büyükizgi. Ona teşekkür etmek istiyorum bir kez daha. E, bununla ilgili bir de şunu söylemek istiyorum. Bizi oradan mutlaka takip edin. E, eğer e, paylaşmamızı istediğiniz e, terimler varsa altına yorumlara öneri olarak yazabilirsiniz. Çok memnun oluruz. E, bu akşamki e, konuğumuzla ilgili de şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bu akşam e, ka, e, terimimiz paternalizm. Paternalizmi e, Ravza Altuntaş Çakır e, bize anlatacak. E, Sabahattin Zaim Üniversitesi e, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler'de öğretim görevlisi e, Ravza Altuntaş. E, e, İnşallah yakın zamanda da Edinburgh Üniversitesi yayınlarından Şubat ayında bir kitabı çıkacak. E, bu kitabın da e, çıkışını, yayınlanmasını takip etmenizi öneriyoruz. A Political Theory of Muslim Democracy kitabın adı. Şimdi ben öncelikle e, sözü Zeynep Şevval'e vermek istiyorum. Paternalizmin ne olduğunu, e, kavramsal karşılığını e, bize söyleyecek. Sonra da e, Ravza Altuntaş'a sözü vereceğim.
Teşekkür ederim Aslı Hanım. E, paternalizm genel olarak tanımlamamız gerekirse bir otoritenin e, altta gördüğü kişiye ya da kuruma karşı yaptığı, e, takındığı babacan tavır anlamına geliyor. Bu babacan tavır çok olumlu anlamda kullanabileceğimiz bir tavır değil aslında. Biraz daha kendini üstün görerek, e, onun üzerinde baskı kurarak e, onu himayesi altına alma şeklinde açıklayabiliriz. Bu baktığımız zaman e, kurumlarda da görülüyor, iş yaşamında da görülüyor, toplumsal hayatta da bunu görebiliyoruz. Aynı zamanda devletle olan ilişkide de bunu gözlemleyebiliyoruz. Biz bugün e, biraz daha bu konuyu spesifikleştirmek adına Müslüman kadınların maruz kaldığı paternalistik tutumu ele aldık. Bugün Ravza Hanım'la birlikte hem e, seküler kesimden e, maruz kalınan paternalistik tavırı hem de günümüzde biraz daha modern yaşamda karşılaştığımız, özellikle başörtülü kadınların karşılaştığı e, İslami kesimden e, maruz kalınan paternalistik tutumu konuşacağız. Ravza Hanım bugün bizlerle olacak ve, e, tüm bu kavramları açıklayacak bize.
E, çok teşekkürler Şevval. Şimdi ben sözü, e, çünkü zamanımız kısıtlı, e, hemen e, Ravza Hanım'a vermek istiyorum. Lütfen buyurun.
Çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şevval kısaca bahsetti ama ben de paternalizm nedirle başlamak istiyorum. Latince kökenli pater, yani baba kelimesinden gelen bir isimdir. Paternalizmi Türkçe'de babacılık veya pederşahi terimleriyle karşılayabiliriz. Tanımlayacak olursak paternalizm bir bireye veya gruba iradesinin aksine bir kişi, organizasyon veya devlet tarafından müdahale edilmesidir. E, ve aslında çoğunlukla bu müdahale o bireyin iyiliği ve o bireyin zarardan korunacağı yönünde bir iddiadan beslenir. Yani burada e, bireyin rızası bir dışı bir müdahaleden bahsetmekle birlikte, bir kısıtlamadan bahsetmekle birlikte aslında hem de cömertlik içeren bir terimden de bahsediyoruz. Paternalizmin en temel özelliklerinden biri paternalistin bireyi kendi iyiliğini düşünme, yine bireyin rasyonel düşünememe, rasyonel kararlar alamama, bilgiyi kullanamama gibi bilişsel işlevler bakımından kendine göre yetersiz bulma eğilimidir aslında. Ee, yani bireyin rasyonel düşünemediği farz edildiği için bireylere tercih hakkı sunmamak haklı gösterilmektedir. Ee, anlaşılacağı üzere aslında paternalizmde iyi niyet ve yararlı olma güdüsü vardır. Bu bağlamda paternalizm başkalarının yaşamını onların iyiliği için, burası önemli, onların isteklerine ve düşüncelerine bakmaksızın, bakmaksızın düzenlemenin doğru olabileceği inancına dayanır. Ee, yani burada bir noktada çatışmalı bir içeriğe sahip paternalizm. Bir yandan yararlı olma sonucu istenirken diğer yandan da başkalarının hayatına zorla bir müdahalecilikten bahsediyoruz aynı zamanda. Ee, paternalizmi çok farklı şekillerde sınıflandırabiliriz ama ben genel hatlarıyla e, ikiye ayırdım. Zayıf yumuşak ve güçlü sert paternalizm. Zayıf paternalizmde e, bireyin özerk olma ısrarı yoktur ve bireylerin korunması söz konusudur. E, örnek verecek olursak e, yasaların bireye emniyet kemeri takma zorunluluğu getir, getirmesi, <coughs> özür diliyorum. Yine e, bebek arabalarına yürüyen merdiven yasağı e, getirilmesi, bunlar aslında zayıf paternalizme örnek olarak verilebilir. Aslında görüldüğü gibi zayıf paternalizmde e, asıl, asıl olan şey bireyin kendisine verebileceği zarardan bireyi korumaktır.
E, güçlü paternalizmde ise bireyin özerklik ısrarına rağmen, yani buradaki bu fark çok önemli, bireyin bir özerklik ısrar, ısrar olmasına rağmen yine bireyin iyiliği adına müdahale etme söz konusu. Yani aslında burada bireyin özgür iradesine ağır biçimde bir ihlalden söz ediyoruz. Ee, ve bu tür müdahalelerde kişinin özerk iradesine göre hareket etme hakkı elinden alınılmaktadır. Ve e, aslında e, bunu haklı gösteren şey de bu bireylerin yanlış veya mantıksız belli anlayışlara sahip olabileceği ve bu ulaşları engellemenin aslında e, onların iyiliğine olduğu için müdahalenin meşru olduğu kanısıdır. E, yine önemli bir e, nokta sert paternalizmde müdahaleye maruz kalan kişiye tamamen yabancı değerler dayatılmasıdır. Yani burada bir e, dayatma, bir empoze söz konusu. Sert paternalizme örnek olarak aslında şu verilebilir. Mesela ebeveynlerin e, bir gencin gideceği fakülte veya bölümü onun rızası olmaksızın seçmesi. E, benim bu e, gün özellikle değinmek istediğim sert paternalizm örneği ise Fransa ve Türkiye'de uygulanan kamuda başörtüsü yasağı olarak verilebilir. E, eğer Şevval e, Malala Yousafzai'nin e, fotoğrafını yansıtabilirse ekrana, biraz onun üzerinden konuşmak istiyorum. Evet, galiba geliyor. Harika. E, paternalizm konusuna benim özellikle e, ilgi duymaya başlamamı e, sağlayan aslında e, Temmuz iki bin on dokuzda e, Nobel ödüllü aktivist Malala Yousafzai ile e, Kanada'nın Quebec eyaletinin eğitim bakanı Jean-François Roberge'in e, Fransa'da buluşmasıydı. E, bu buluşmada bakana e, Malala'nın Quebec'te öğretmenlik yapıp yapamayacağı soruldu. Bunun sorulmasının sebebi de o ay içerisinde Quebec'te e, kamuda başörtüsüne yasak getirilmesiydi. E, bakan Malala'ya olan hayranlığını dile getirdi. Malala'nın e, onların ülkesinde öğretmenlik yapmasının büyük bir onur olacağını söyledi. Fakat öğretmenlik yapabilmesi için başörtüsünü çıkarması gerektiğini de ekledi. Tabii sosyal medyada çok e, eleştiri aldı. Çünkü bilindiği gibi Malala Yousafzai kız çocuklarının okula gidebilmesi için e, verdiği mücadele nedeniyle Pakistan Taliban'ın hedefine oturmuştu. E, iki bin on iki yılında bir silahlı saldırıya uğradı. E, bunun sonucu, verdiği mücadele sonucu Nobel ödülüne e, layık gösterildi. Ve aslında e, ben paternalizmin kadına karşı ayrımcılık konteksinde yeteri kadar çalışılmış olmayan bir konu olduğunu düşündüm Malala ile birlikte. Ve Malala'nın e, yaşadığı bu olayı, yani hem e, laik kesim tarafından hem e, muhafazakar kesim tarafından e, uğradığı ayrımcılığı nasıl anlamlandırabileceğimizi düşünürken aslında paternalizmin e, buna cevap verebileceğini düşündüm. Çünkü paternalizmin e, hem dini hem de laik olarak birçok şekil alabildiğini görüyoruz aslında paternal Malala'nın durumu üzerinden. E, ve ben bunu Müslüman kadınların yaşadıkları iki boyutlu paternalizm olarak dile getiriyorum. E, paternalizmi biz laik batılı ülkelerde devlet memurları arasında başörtüsünün yasaklanmasını da görüyoruz. Aynı zamanda geleneksel ya da ataerkil topluluklarda da kadınların ev içi alanda itaatkar bir rolle sınırlandırılmasını da gözlemleyebiliyoruz. E, ben e, bu iki paternalizm çeşidini laik cumhuriyetçi paternalizm ve muhafazakar İslamcı paternalizm olarak adlandırdım. Muhafazakar İslamcı paternalizm e, ideal kadını ev iç mevcudiyetiyle, cumhuriyetçi paternalizm ise ideal kadını e, dini bazda hiçbir kamusal görünürlülüğü olmamasıyla tanımlıyor aslında. E, yine laik cumhuriyetçi paternalizm kadının güçlenmesini tesettürden uzaklaşıp ideal kadın Marianne gibi, Marianne'i birçoğumuz biliriz, Fransız devrimini temsil eden, elinde bayrakla e, resmedilen e, ünlü sembol. E, Marianne gibi kadının güçlenmesini bedenini sergilemesiyle ilişkilendirdi cumhuriyetçi paternalizm. Öte yandan muhafazakar İslamcı paternalizm ise bacı veya İslam'ın kızı olarak tanımladığı Müslüman kadınların iffetli ve saygıdeğer bir yaşam sürebilmelerini modern kamusal alan ve onun erkek kadın ortak düzeninden uzak olmasında aradı. Yani iki e, paternalist yaklaşımda e, kadınları biri tecrit ederek, diğeri de sergileyerek e, bu noktalarda tanımladı. Biraz e, daha açacak olursak, e, laikçi, cumhuriyetçi paternalizme ben özerklik için paternalizm denilebileceğini düşünüyorum. Bu ne demek? Değindiği gibi başörtüsü yasağı Fransa'da laiklik ve evrenselci feminizm üzerinden meşrulaştırıldı. Aslında Joseph Raz şöyle der, bu çok açıklayıcı olacaktır cumhuriyetçi paternalizmi anlamamıza. Kişinin kendi hayatını kendisi kurabilecek akli veya iradi kapasiteye sahip olmaması durumunda ona karşı paternalist tutum haklı olarak görülebilir. Raz'a göre özerklik ilkesi kontekstinde paternalizm, özerk olmayan grupları, burada özerk olmayan gruplar Müslüman kadınlar, özerk bir kültüre yani Fransız kültürüne asimile etmek bu anlamda paternalist yaklaşımları haklı gösterebilir. Ee, aslında bu e, haklı görme şundan kaynaklanıyor. İslam'ın modern ve rasyonel bir din olmadığı algısı, İslam'ın yine ilkel ve ataerkil bir din olduğu önyargısı e, ve İslam ile Müslüman kadına karşı aslında bir hoşgörüsüzlük olduğu görüşü. Bu noktada da e, Cumhuriyetçi paternalizm başörtüyü e, kadın özgürlüğünü engelleyen ataerkil bir baskı olarak algılıyor.
Ve buradan bakıldığı zaman aslında paternalizm illiberal, yani liberal olmayan birey ve gruplara ve irrasyonel geleneklere devlet müdahalesini de e, meşrulaştırabiliyor. Burada görüldüğü gibi aslında paternalizmde bireyleri koruma ve rehberlik etme düşüncesi var. Yani burada korunması gereken Müslüman kadınlar, onların özgürlükleri, onları özgürleştirme çabası. Yani Lila Ebu Lugut e, eserinde Müslüman kadının kurtarılmaya ihtiyacı var mı eserinde aslında bu e, nosyonu eleştirir ve Müslüman kadınların e, aslında hayatlarının öznesi olduğu e, ve sanıldığının aksine e, özel kararlarla birçok birçok zaman hareket edebildiğini gösterir. E, İkinci paternalizm e, olarak muhafazakar İslamcı paternalizmi görebiliriz. Bugün Müslüman modern kadınların karşı karşıya olduğu. E, hepimizin bildiği İslam'da kadın, İslam ve kadın e, çok geniş bir literatür var. Genelde erkekler tarafından oluşturulmuş bir literatür. Ya da İslam'ın kızı gibi söylemler var. E, İslam'da kadın ve İslam'ın kızı gibi söylemler ekseriyetle aslında e, kadınları paternalist söylemlerle tasvir eder. E, burada kadınlar kadın değil anne olarak kabul edilir. Cinsiyete göre ayrılmış eğitim ve iş yerleri kadınların iffet ve izzetlerini korumak için geçerlidir. Ama en önemlisi, belki en paternalist olan nokta da erkeklerin eşlerini disipline etmesi fikridir. Yani burada disiplin kadınların zayıf doğası nedeniyle gereklidir. Ancak kocalar bu, bu noktada önemli. Eşlerinin iyiliğini ve gelişimini düşünerek hareket etmelidirler. E, hatta bazı vaiz ve kanaat önderleri buradaki e, terbiye ve eşi disiplin etmeyi e, hafif şiddet olarak da e, yorumlamışlardır. E, burada görüldüğü gibi paternal ilişkide birinin diğerinden daha güçlü olduğu ve bu güce dayanarak diğerine müdahale hakkını kendinde görmesi durumu aslında söz konusu. Yani e, paternalizmde daima bir tarafın diğerine üstünlüğü ima ediliyor ve e, hiyerarşik bir ilişkiden bahsediyoruz aslında. E, Mahmut Mamdani'nin e, ünlü terminolojisi define and rule, tanımla ve yönet. Bence buraya çok e, oturan, çok iyi açıklayan e, bir terim. Yani tanımlamanın gücü. Bir şeyi tanımlamak. Eğer İslam'da kadını siz tanımlıyorsanız e, ve bu söylem üzerinden tanımladığınız kadını yönetebilme şansına da sahip olabiliyorsunuz. Yani bir şeyi e, normalleştirme, tanımlandırma, şekillendirme, belli bir forma sokma. Bunu da rehberlik ederek, disipline ve terbiye ederek yapmayı görüyoruz. E, tabii bu e, tanımlamanın gücü ya da tanımlama misyonu sadece muhafazakar İslamcı kesim tarafından mı e, kullanıldı? Hayır. E, özellikle e, Kemalist ve laik çevrelerin türban terimi kullanımı. E, bu da bunu örnek olarak verilebilir. Geleneksel dini bir sembol olan başörtüsünü e, yeniden yorumlayarak, yeniden tanımlayarak e, ve onu siyasal bir e, sembol olarak e, yeniden yorumlayarak e, yasak sürecini gördük. Burada da aslında tanımlamanın gücünü görüyoruz.
E, genel hatlarıyla başörtüsü yasağı aslında Fransa'da olsun, Türkiye'de olsun Müslüman kadınların kıyafetlerinin düzenlenmesi ve disipline edilmesi politikasıydı. Ve bu disipline etmeyle de e, rasyonel olarak görülen laik cumhuriyet değerleriyle uyumlu e, bir özne yaratma çabasıydı. Bu noktada da paternalist bir politika olarak görülebilir. E, aslında gelenekselci olsun, modernist olsun, dini veya seküler olsun, paternalist rejimler altında otorite sahibi erkeklerin kadınların kimliklerini, rollerini ve seçimlerini tanıyabilmeleri ve kontrol edebilmeleri esastır. Burada paternalist söylem İslam'ın kızı gibi veya paternalist uygulama başörtüsü yasağı gibi ürettiği sonuçları açısından Müslüman kadınların yararlı, yararlı olabileceği aslında düşünülür. Ve yararlı olacağı düşünüldüğü için aslında paternalistler bunu ahlaki bir yükümlülük ve görev duygusuyla da gerçekleştirir. Ben şunu çok önemli buluyorum. Bu paternalist söylemlerde kadınlık fikri ya da kadınlığın anlamı, kadınlığın tanımı kadınlara bırakılamayacak kadar önemlidir. Neden derseniz aslında şöyle bir analiz yapılabilir bence. Kadın üzerinden toplumsal cinsiyet ilişkisinin siyasi boyutunu tanımlamak her ulus, her devlet ve siyasi ideoloji için her zaman çok önemli olmuştur. Bugün modern Müslüman kadınlar tıpkı Malala örneğindeki gibi kişisel özgürlüklerini ihlal eden muhafazakar İslamcı paternalizmin hem de dini özgürlüklerini ihlal eden cumhuriyetçi paternalizmin müdahaleci eğilimleriyle karşı karşıyadırlar. Müslüman kadınların özgür seçim ve kendi yaşam planlarını belirleme özellikleri, hatta hatta bireysel olarak kendilerini tanımlama ve kendilerini ifade etme özellikleri paternalizmin bu iki yüzü tarafından ciddi şekilde kısıtlanmış ve hatta reddedilmiştir. Aslında bu noktada paternalizmi itaatkar bedenler yaratma düzeni olarak da düşünebiliriz diye düşünüyorum. Ee, tabii ki Müslüman kadınların e, paternalizme ka- karşı verdiği aslında cevaptan e, da bahsetmek istiyorum ve e, ben...
Evet, Ravza, Ravza Hanım, şimdi çok güzel gidiyorsun.
Buyurun.
Gerçekten bölmek istemiyorum ama burada biraz, biraz anlattıkların e, sindirilsin diye şu e, sorunun cevabını biraz sonraya saklayalım.
Buyurun lütfen.
Ben birkaç cümle söyleyeyim.
Tamam, harika.
E, izleyicilerimiz de, izleyicilerimiz de o arada düşürsünler.
Lütfen.
Müslüman kadın mesela bu çift yönlü e, taarruza nasıl e, karşı koyuyor ya da cevabı ne oluyor diye düşünsünler. Bu arada ben tabii şunu fark ettim. Paternalizmi senin önerinle paylaşmıştı Şevval. E, ve gerçekten çok ufuk açıcı bir e, kavram. E, yani biz e, tabii burada bazı kavramları aslında biz biliyoruz içeriğini ama onu hangi terimle karşılayacağımızı bilmiyoruz. Bazen de terimi biliyoruz ama kavramsal karşılığını Anlamak için uğraşıyoruz. Yani terim üze-, önümüze düşüyor. Bunun içini nasıl doldurur? Nedir bu? E, neyin üzerine çıkmış diye kafa yoruyoruz. Şimdi biz paternalizmi önceden seninle bu yayını yapmış olsaydık belki de Şevval de bana katılır mı bilmem. E, birçok, e, kavramı daha önce, e, irdelediğimiz birçok kavramı da daha kolay anlayacaktık. Mesela en son yaptığımız mansplaining. Yani biz oradaki niyeti çok sorguladık. Bu iyi niyetle yapılıyor ama sanırım biraz orada zayıf paternalizme giriyor bu ve bunu yapanlar da paternalist <laughs> e, diyebiliriz. E, şimdi tabii neden, e, bir de şöyle bir eleştiri alıyoruz. Neden cinsiyet üzerinden bu kavramları konuşuyorsunuz diye. Çünkü yapan her türlü aslında, e, iktidar sahibi, e, altındakine birazcık bunu yapıyor ama orada erkeklik ve kadınlık arasında da bir iktidar mevzu söz konusu olduğu için ve burada çok çıplak bir şekilde görebiliyoruz. Ve senin son söylediğin cümlelerde kadınlık kadınlara bırakılamayacak kadar önemli bir mefhum. Ee, burada evet Müslüman kadın kadınlığını ele almak için nasıl bir tepki geliştiriyor? Şimdi senin sorunu tekrarlayarak, e, bekliyoruz cevabını.
Çok teşekkür ederim. Ee, Müslüman kadınların bence paternalizme karşı verdiği bir cevap olarak biz multiple modernities ya da çoklu moderniteler olarak e, Türkçe'ye çevirebiliriz. Kavramını düşünebiliriz. E, eğer Şevval e, Burkini e, görselini paylaşabilirse ben onun üzerinden e, gitmek istiyorum. Geliyor sanırım. Çok teşekkür ederim Şevval'cığım. E, görselde de
Ee, şu anda net, net mi görüntü yoksa bulanık bir görüntü var mı?
e, şu an gelmedi. Yok, e, az önce geliyor gibi. Evet, şu an gayet net.
Şu an geldi sanırım.
Evet, çok teşekkürler. E, buradaki burkini görselinde de e, gördüğümüz gibi bur burkini giyinmiş Müslüman bir kadın kamusal alanda, sahilde. E, bu Fransız polisinin, e, laïcitenin e, idealleri üzerinden e, bu kadının e, eleştiriyor. Hatta görüldüğü gibi bir ceza yazması söz konusu. Kamusal alanın e, ve laik cumhuriyetin kurallarına aykırı olduğu. Aslında burada e, evrenselci moderniteye, Fransız modernitesine, evrenselci laikliğe aykırı e, bir e, kadın e, imajı görüyoruz. Aynı zamanda ama e, muhafazakar kesimden, muhafazakar İslamcı ya da gelenekselci kesimden Müslüman bir erkeğin de tepkisini alıyor bu kadın. E, aslında çoklu moderniteleri çok iyi anlatan e, bir görsel. İki görselde de bunu görüyoruz. Yani Müslüman kadınların hem e, laik cumhuriyetçi kesimden hem de gelenekselci İslam'dan, İslamcı kesimden aldığı bir eleştiri. Çünkü ikisinin de ideal kadın tanımına uymuyor. E, ikisinin de ideal kadın tanımına uymadan kendini farklı bir moderniteyle e, ifade eden Müslüman bir kadın. Bugün e, tıpkı aslında Malala gibi birçok Müslüman kadın e, kamusal alandaki iddialarını e, ne hakim muhafazakar söylemin gelenekselci cinsiyet tanımıyla e, ne de batılı toplumsal cinsiyet kodlarıyla tanımlıyorlar. Bunlarla uyumlu olmayan birçok noktada çoklu moderniteler alanı içerisinde aslında kendilerini e, tanımlıyorlar ve biz de bu şekilde kavramsallaştırabiliriz aslında Müslüman kadınların e, bugünkü paternalizme karşı olan e, tutumlarını diye düşünüyorum. E, bu farklı moderniteler oluşurken aslında Avrupa ile modernitenin, Batı ile evrenselin ve İslam ile geleneksel arasındaki o denklem alt üst ediliyor diye düşünüyorum. E, çünkü Müslüman kadınlar özerkleşmek veya özgürleşmek için, kamusal alanda e, yer bulmak için, yer edinmek için e, Batı'ya da geleneksel İslam pratikleri de ikisini de kopyalamadan modernliği kendi değerlerine göre yeniden yorumluyorlar. E, ve Malala gibi Müslüman kadınlar e, öznelik, özerklik ve kadın olarak kimliklerini ifade etme kapasitesini küçümseyen ve hatta reddeden bu iki boyutlu paternalizmle olan mücadelesini anlamında bence bu kavram çok önemli. E, sözlerimi bu şekilde e, bitirirken Aslı Öztürk ve e, Şevval Büyükizgi'ye e, bu nazik davetleri için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ee,
Ee, evet.
ben burada bir şey ekleyebilir miyim? E, çünkü siz anlatırken de çok ilgimi çekti.
Tabii.
Görsellere bakarken de çok ilgimi çekti. Burada aslında Müslüman kadınların yaşadığı paternalizm zamana ve mekana göre de çok çeşitlilik gösteriyor diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de yaşayan Müslüman bir kadın olarak on beş yıl önce maruz kaldığımız paternalizmle şu an maruz kaldığımız paternalizm arasında çok fark var. Benim annem üniversite zamanında daha seküler, e, o laik devletin, e, uyguladığı paternalizme maruz kalırken ben şu anda Z kuşağından gelen bir kadın olarak, Müslüman kadın olarak daha çok İslami kesimden, İslamcı bir bakış açısıyla sunulan paternalizme maruz kalıyorum. Ya da benim aynı zamanda yaşayan, Avrupa'da yaşayan Müslüman bir, e, hemcinsim yine aynı şekilde devletin, o laik devletin, e, tutumuna, paternalistik tutumuna maruz kalıyor. E, bu benim şu anda fark ettiğim ve çok ilgimi çeken de bir nokta oldu. E, her zaman Müslüman kadınlar olarak ve her yerde buna maruz kalıyoruz. Sadece bunun şekli, bunu uygulayan kesim ve bu tutumun, e, ait olduğu ideoloji değişiyor. Bunu fark ettim ben de. Bu da güzel bir farkındalık oldu benim için.
Evet, kesinlikle.
Evet, kesinlikle. O yüzden, e, aynı meşrep denilebilir. Yani çok farklı, kendilerini farklı tanımlasalar da bu, e, paternalist tutumu sergileyenler, otoriteler diyelim onlara, e, aynı meşrepten, e, ke-, e, kendilerini sayabilirler. Yani çok yakınlar tavır, tarz olarak ve, e, kadının üzerindeki tahakkümleri açısından bakış açıları, e, olarak aynılar. E, Şevval, senin sorun var mı, e, Ravza Hanım'a?
Benim için çok besleyici ve yeterli bir konuşmaydı. Aklıma şu anda bir soru gelmiyor ama, eee, eğer dinleyicilerimizin soruları varsa onları alabiliriz diye düşünüyorum. Şu anda, eee, YouTube'dan bir soru gelmedi. Biraz bekleyebiliriz dilerseniz. Soru alabilirim.
Eee, şöyle yapalım, vak vakti çok kavramların olduğu, eee, kompakt bir, eee, sunum, eee, için çok teşekkür ederim. Eee, YouTube'da her z eee, bunu, ııı, zaten YouTube'da kalacak bu yayın. Altına sorular yazdığınız takdirde biz de oradan, eee, dönmeye çalışırız. Ravza Hanım da takip eder diye düşünüyorum.
Evet. Tabii ki.
Eee, şu an için, eee, çok yeterli oldu. Eee, öz aslında tabii çok soru sorulabilir ama konuyu dağıtmadan burada çerçeveleyelim isterseniz. Eee, katıldığın için çok çok teşekkür ederiz tekrar. Eee, Şevval sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben
Ben teşekkür ederim.
Eee, iyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.